Uydu anteni takmak lazım şuna. Şöyle bütün kanallar çıksın cam gibi. Salim. Televizyonu nereden buldun diye sormayacaksın mı?
Mine'ye haksızlık ettim Pervin. Kim bilir o herif neler yaptı kızıma. Çocuğun da dengesini bozdu.
Kim? Ali mi?
Hı hı.
Ali'ye kusur bulma. Senin kızın huysuz. Ablası da böyleydi. Yani ölünün arkasından konuşmak istemem ama ortamın huzurunu emerdi.
Asiye'yi bu işe karıştırma, Ali'yi de savunma bana. Gözlerimle gördüm o herifin ne haltlar yediğini.
Ne yapmış ki?
Mine'yi bıraktıktan sonra hiç vakit kaybetmemiş. Dün gece bir kızla sarmaş dolaş gördüm iti.
Ne?
Ya?
Mektup okutacağım.
Yani aşkım ne acayip kadınsın ya. Ya belalara doyamıyorsun gerçekten. Şimdi birisini görürse ne olacak?
Bela falan değil aşkım ya. Böyle hayırlı bir günde Mine ile Ali'yi barıştıracağım ben. Mutlu olmak benim kardeşimin de hakkı değil mi?
Ali.
Hayırdır? Mahalleye acizden sonra bir de yol kesmeye mi başladın?
Kim o kız? Gelir gelmez kimi buldun? Ben sana mektuplar döşenirken sen internetten s**lerle mi yazışıyorsun?
Ne kızı be? Neden bahsediyorsun sen?
Akşam sarıldığın kız.
Sana ne? Hesap mı vereceğim sana? Çekil git başımdan.
Ali!
Enişte geliyor ama geliyorum değil mi?
Hoş geldin Mehmet. Nasılsın oğlum?
İyi.
Hava sıcak değil mi?
Sıcak.
Gazoz açayım mı, içer misin?
Ha?
Gazoz, gazoz.
İçeceğim. Çubuk koyacaksın içine ha, çubuk koyacaksın ha.
Çubuk da koyacağım ya. Al bakalım.
İçeceğim.
Eyvah, toptancı arıyor. Efendim Cevdet Bey. Ödeme. Tabii tabii biliyorum biliyorum. Merak etmeyin, merak etmeyin.
Ne yapıyorsun? Eve de mi gireceksin?
Gerekirse gireceğim. Cevabımı almadan şuradan şuraya gitmem.
İyi oturursun annemle.
Biliyorum evde olmadığını. Kız içeride mi yoksa?
Aa, eve giriyorlar ya.
Sakin ol. Yani belki Ali'nin annesinin arkadaşıdır. Hani kadınlar mahallede birbirlerine misafirle falan giderler ya falan.
Üf, saçma sapan konuşma benimle Çetin.
Ya gerçekten zapt edilemez bir kişiliğin var ya. Asiye dur kızım ya. Ya biri görecek ya. Manyak mısın? Gelsene şuraya.
Oha! Buraya bak.
Tamam bizi ilgilendirmez tamam mı hayatım?
Ne demek ilgilendirmez lan? Basbayağı karı bildiğin babamı boynuzluyor. Görmüyor musun?
Yani.
Ulan ben şimdi gebertim sen.
Saçmalama ya. Seni öldü biliyor ya.
O zaman sen gir içeriye. Hah, bas onları. Sonra babama git haber ver. Hadi.
Saçmalama. Beni karıştırma şimdi. Ne alakası var?
Sen yapmasan ben yaparım.
Ay be kızım ya.
Telefonunu ver. Ver. Dur bakayım. Al bunu. Bu nasıl? Evet, bunu da al. Bu da tam senin gibi bir metrese yakışır güzellikte değil mi? Al bunu da.
Ya ben ne Çetin'e ne de Asiye'ye ulaşamıyorum.
Nasıl ulaşamıyorsun?
Ya açmıyorlar telefonlarını. Kendi nikahlarına geç kalacaklar yani. Tam bizimkilerden beklenecek hareket.
Allah Allah. Çetin arıyor. Çetin neredesiniz Allah aşkına?
Çetin değil, Asiye ben.
Abla?
Abla ya. Kızım sen bana niye söylemiyorsun?
Şş, bağırma ya, duyacak.
Ne oluyor ya?
Pervin'le Ali'yi diyorum. Şu anda neredeler biliyor musun? Ali'nin evinde.
Abla sakın bir şey yapma. Yalvarırım.
Ay hala yalvarırım diyorsun Mine ya. Kızım sen niye kolluyorsun bu karıyı? Babam bu karı yüzünden mahvetmedi mi bizim hayatımızı? Kaç kere kapının önüne koymadı mı seni? Ha? Ben çektim ama fotoğrafını. Görsün bakalım o üzerine titrediği karısının ne altlar yediğini.